Bak neler geçiyor aklımdan, gir koluma, kulaklarımızı kapatıp etrafa öylece yürüyelim. Şimdi üstümüzden uçmalı mavi kanatlı bir kelebek haziran bitmeden rüzgarından savrulsun yapraklar sokaklara. Eteklerin havada, canhıraş çığlığın bir o kadar masum utangaçlığın dolaşsın saçlarını rüzgarın eli. Yürüyelim, sorma bile istasyon nerede diye yazılıdır nasılsa biletlerin üzerinde. Pencereler haziran peyzajları seçerken istenir ki başlar asla kalkmasın yolculuk süresince sevgilinin dizlerinden. Bir varmış bir yokmuş masallardan birinde.
Gözlerini kapa, trenin tünele girme vaktidir. Ey penceredeki tünel öncesi son aydınlık, söyle bize haziran şarkılarını. En çok sevdiğim çiçekler açmış o bahçede. Bak.
Ne kadar da haklıymışsın. Yeter ki sen hep mutlu ol demelerini. Şimdi anlıyorum. Şimdi daha iyi anlıyorum seni. Odalarımız burası, şu karşındaki oda benim mesela, onun karşısındaki senin. Aradan bir nehir akar sadece, masmavi, dolu dizgin. Aktığı deniz benim, denizi senin rengin.
Elimizi sokalım suya, ıslatalım, kurtaralım tekneyi takıldığı dallardan. Sonra en mavisinden esmeli rüzgar bir yerlerden, mesela keşişlemeden ve aniden çekip almalı üzerimizden kasveti. Madem arkadaşız, bunu ilk baştan kabul etmelisin. Şimdi derin göklerden yıldız toplayalım. Yağacaksa yağsın haziran yağmurları kiraz yapraklarına. Bilmiyorsalar meşk etmeyi eğer, usulünce biz öğretelim onlara da. Hani bir zamanlar susturulmuş bir namlu içinden göz kırpardın, gülümserdin bana, o sıralar öyle söylemiştin. Adımız devrim tarihine böyle yazılacak. Gel demiştin, gelmiştim, tutmuştun ya ellerimi sıcacık ellerinle. Bütün ipuçların dolmuştu içime, anlamıştım bir daha güneşin doğmamış halini ve seni neden sevdiğimi. Şiirlerin bile erişemeyeceği kadar yüksek ve içinde kaybolunacak kadar derin duygularım. Şiir yazmak öyle kolay mı zannediyorsun? Bir nehir boyu aşk, kelimeler, bilinmeyen yaşamlara giden bütün aşıkların kavşak noktası.